Hayal edin, tüm dünya Tesla Semi Gen 2'nin sadece pahalı bir deney olduğunu kabul etmişken, birdenbire Elon Musk 2026 modeli hakkında öyle bir açıklama yaptı ki herkes sarsıldı. Evet, Elon bizzat kendisi yeni menzil, fiyat ve hatta seri üretim onayını sızdırdı. İnsanların sadece elektrikli taşımacılığın bir hayali olarak gördüğü bu kamyon, şimdi gerçek oluyor ve öyle özelliklerle geliyor ki dizel kamyon üreten şirketler uykularını kaybetti. Semi Gen 2'nin yeni versiyonu sadece daha güçlü değil, aynı zamanda menzili ve fiyatı, kamyon endüstrisinin tanımını değiştirebilecek düzeyde. Soru şu, bu menzil ne kadar arttı? Maliyet ne kadar düştü? Ve seri üretim ne zaman başlayacak? Tüm bu detaylar o kadar çarpıcı ki, bir kez öğrendiğinizde önümüzdeki yılların kamyon pazarının gözlerinizin önünde değiştiğini görebilirsiniz. Arkadaşlar, bu videonun sonuna kadar bizimle kalın çünkü. Evet, videoyu izlemeden önce kanala abone olmalısınız ki bu çarpıcı güncellemeleri ilk siz görün. Neden Semi Gen 2 bir oyun değiştirici olarak adlandırılıyor? Aslında dizel kamyonlar şimdiye kadar kamyon endüstrisine hakimdi. Amerika, Avrupa ya da Asya fark etmez. Otoyollarda sadece büyük dizel kamyonların hükmettiği görülüyordu. Bunun nedeni de açıktı. Daha fazla güç, uzun mesafe ve saatlerce kesintisiz çalışma yeteneği. Ama Tesla Semi Gen 2 bu düşünceyi değiştirdi. Artık bir elektrikli kamyon sadece dizel ile eşit değil, birçok durumda onu geçti. Elon Musk'tan sızan bilgiler, Semi Gen 2'nin menzilinin artık her zamankinden daha fazla olduğunu gösteriyor. Elektrikli kamyonun ağır yükle ne kadar yol alabileceği, kamyon şirketleri için her zaman en büyük endişeydi. Ama Semi Gen 2 bu şüpheleri ortadan kaldırdı. Artık sürücüler ve şirketler sık sık şarj etme endişesi taşımayacak. Uzun mesafeli yolculukları kolayca tamamlayabilir. Bu yüzden buna oyun değiştirici deniyor. Büyük dizel kamyon üreten şirketlerin bu değişimi gördüğünü hayal edin. Onlar için bu bir şoktan farksız. Tesla Semi Gen 2'nin piyasaya girişi, kamyonculuğun geleceğinin değişeceğini açıkça ortaya koydu. Elon Musk, önümüzdeki dönemde dünyadaki lojistik şirketlerinin çoğunun elektrikli kamyonlara geçeceğini söylüyor ve eğer bu gerçekleşirse, bu taşımacılık endüstrisinin son birkaç on yılda gördüğü en büyük değişim olacak. Güç ve performans. Tesla Semi Gen 2'nin güç ve performansı en çok dikkat çeken özellikler. Çünkü dizel kamyonlar bu alanda şimdiye kadar hakimiyet kurmuştu. Kamyon endüstrisinde her zaman dizel motorların ağır yükleri taşımak ve uzun mesafelerde durmadan çalışmak için en güvenilir olduğu düşünülüyordu. Ama Tesla, Semi Gen 2 ile bu düşünceyi değiştirmeye çalıştı. Bu yeni elektrikli kamyonun gücünün ve performansının ne kadar etkileyici olduğunu ve eski dizel kamyonlardan nasıl ayrıldığını anlamaya çalışalım. Önce Semi Gen 2'nin motoru ve torkuyla başlayalım. Tesla, bu kamyona 4 güçlü elektrik motoru yerleştirdi.
Bunlardan ikisi sadece verimlilik için çalışırken, diğer ikisi inanılmaz tork ve güç sağlamak için çalışıyor. Bu motorlar sayesinde Semi Gen 2'nin torku o kadar yüksek ki en ağır yüklerle bile sorunsuz çalışabiliyor. Tesla, Semi Gen 2 kamyonun tam yükle, yani yaklaşık 37.000 kilogram, 82.000 lb ile bile sıfırdan 100 km hıza 20 saniyede ulaşabileceğini iddia ediyor. Şimdi düşünün, bu kadar ağır bir araç için bu kadar hızlı bir hıza ulaşmak, elektrik teknolojisi için ne kadar büyük bir kanıt. Dağlarda ve otoyollardaki performansına gelince, Tesla, Semi Gen 2'nin özellikle uzun mesafeli taşımacılık düşünülerek tasarlandığını açıkça belirtti. Genellikle dizel kamyonların en büyük gücü, dağlık alanlarda yükle kolayca çalışabilmeleridir. Ancak Semi Gen 2 bu konuda da beklenenden fazlasını yaptı. Tesla, bu kamyonun tam yükle bile yokuşlarda 65 mph, yaklaşık 105 kms hızını koruyabileceğini söylüyor. Öte yandan, dizel kamyonlar benzer arazilerde genellikle 40 ila 45 mil saat hızdan daha hızlı gidemez. Yani, Semi Gen 2 elektrikli olmasına rağmen sadece rekabet etmekle kalmıyor, birçok durumda dizeli geride bırakıyor. Otoyoldaki akıcı performansı da bahsetmeye değer. Semi Gen 2, elektrik motoru sayesinde vites değiştirmeye ihtiyaç duymuyor. Oysa dizel kamyonlarda sık sık vites değiştirilmesi gerekiyor. Bu, sadece sürüşü kolaylaştırmakla kalmıyor, aynı zamanda uzun yolculuklarda sürücü yorgunluğunu azaltıyor. Tesla, Semi Gen 2'ye rejeneratif fren sistemi de ekledi. Bu sistem yokuş aşağı inerken kamyonun bataryasını şarj ediyor ve aynı zamanda kamyonu kontrol ediyor. Bu, sürücüye daha iyi frenleme sağlıyor ve yakıt gibi enerji israfı olmuyor. Eski dizel kamyonlarla karşılaştırıldığında Tesla Semi Gen 2 birçok durumda doğrudan avantaj sağlıyor. Dizel kamyonlar, büyük motorları ve şanzımanları nedeniyle çok fazla bakım gerektiriyor. Öte yandan, elektrikli Semi'de ne şanzıman ne de yağ değişimi gibi zahmetler var. Bu sayede performansı uzun süre sabit kalıyor. Evet, batarya kapasitesi ve şarj altyapısı hala birer zorluk. Ancak güç ve tork açısından Semi Gen 2, dizellere ciddi bir rekabet sunuyor. Semi Gen 2'nin en özel yanı sadece performanslı değil, sürüş deneyiminde de büyük bir değişim getirmesi. Tesla, sürücü kabinini çok modern hale getirdi. Ortada sürücü koltuğu, her iki yanda dokunmatik ekranlar ve tamamen dijital kontroller. Bu, kamyon sürmenin artık sadece bir makineyi çekme görevi olmaktan çıktığını, yüksek teknolojili bir deneyim haline geldiğini gösteriyor. Tesla Semi Gen 2'nin güç ve performansı artık hafife alınamayacak bir seviyede. Tam yükle bile akıcı çalışıyor, yokuşlarda hızlı ve otoyolda sabit. Eski dizel kamyonların gücüne meydan okurken, Semi Gen 2, elektrik teknolojisinin sadece arabalarla sınırlı olmadığını, kamyonculuk gibi ağır bir endüstriyi de değiştirebileceğini kanıtladı. Önümüzdeki dönemde bu performans faktörü, kamyon şirketlerinin gerçekten dizelden elektriğe geçip geçmeyeceğini belirleyecek. Tesla Semi Gen 2 eski versiyonu ile 2026 modeli karşılaştırması. Tesla, 2017'de ilk kez Semi kamyonu duyurduğunda tüm dünyanın gözleri bu projeye çevrildi. Elon Musk o dönemde bu elektrikli kamyonun taşımacılık endüstrisini sonsuza dek değiştireceğini iddia etmişti. Sözleri herkesi şaşırttı çünkü o dönemde elektrikli arabalar bile insanlar için büyük bir meseleydi ve kamyon gibi ağır bir makineyi elektrikli yapmak neredeyse imkansız gibi görünüyordu. Musk, Semi'nin tek şarjla 300 mil ve 500 mil menzil vereceğini ve fiyatının 150 bin ila 180 bin dolar civarında olacağını söylemişti. O dönemde bu iddialar o kadar büyüktü ki kamyon şirketleri hemen ön sipariş vermeye başladı. Pepsi, Walmart ve UPS gibi büyük şirketler de bu yarışa katıldı. Ancak gerçek biraz farklı çıktı. Semi'nin üretimi sürekli ertelendi. 2019, sonra 2020, sonra 2022. Her seferinde Musk yeni bir tarih verdi. Ama Semi, yollarda büyük ölçekte görünmedi. Sonunda 2022'nin sonlarında Tesla, ilk birimleri Pepsi'ye teslim etti. Ancak o zaman bile Semi bir seri üretim ürünü olamadı. Menzili gerçekten 500 mile kadar olduğu belirtiliyordu. Ancak gerçek koşullarda ve ağır yükle bu menzil o kadar sabit değildi. Şarj için Tesla, bataryanın %70'ini 30 dakikada şarj edebilen dev bir şarj cihazı vaat etmişti. Ancak bu sistem her yerde mevcut değildi. Fiyat da büyük bir zorluktu. Başlangıçta Semi'nin fiyatının 150 bin dolardan başlayacağı söylenmişti. Ancak batarya ve üretim maliyetlerindeki artış nedeniyle bu oldukça pahalıydı. Şirketler de böyle pahalı bir elektrikli kamyonu benimsemeden önce şarj altyapısı ve performansa güvenmek gerektiğini fark etti. Bu nedenle Semi'nin ilk versiyonu endüstriyi büyük ölçekte sarsamadı. Şimdi 2026 Tesla Semi Gen 2'ye gelelim. Bu modelle ilgili ortaya çıkan bilgiler, Tesla'nın geçmiş yıllardan aldığı dersleri dikkate alarak Semi Gen 2'yi hazırladığını gösteriyor. En büyük değişiklik menzilde bildiriliyor. Tesla, batarya teknolojisini daha da geliştirdi. Böylece Semi Gen 2 artık eskisinden daha fazla mesafe kat edebilecek. Bu, sürücünün ağır yüklerde ve uzun mesafeli kamyon taşımacılığında sık sık şarj etme endişesi taşımayacağı anlamına geliyor. İkinci büyük iyileştirme fiyatla ilgili. Musk'ın sızdırdığı bilgilerden 2026 modelinin fiyat yapısının işletmeler için daha uygun olacağı anlaşılıyor. Tesla artık Semi'yi sadece lüks bir elektrikli kamyon olarak değil, akıllı bir iş yatırımı olarak sunmak istiyor. Bu, Dizel kamyon ile Semi Gen 2 arasındaki maliyet farkının artık eskisi kadar büyük olmayacağı anlamına geliyor. Şirketler, yakıt ve bakımda büyük tasarruflar gördüklerinde Semi'ye geçiş yapmaya daha istekli olacaklar. Üçüncü iyileştirme, üretim ve tedarik zincirinde. İlk modelin en büyük sorunu, Tesla'nın kamyonları zamanında teslim edememesiydi. 2026 modeliyle Tesla, gigafabrikalarının kapasitesini artırarak Semi Gen 2'yi büyük ölçekte üretmeyi planlıyor. Seri üretim sadece fiyatı düşürmekle kalmayacak, aynı zamanda şirketlere zamanında teslimat alacaklarına dair güven verecek. Bunun dışında Semi Gen 2'de birçok teknolojik yükseltme de olacak. Bu kez Tesla'nın iyileştirilmiş şarj altyapısı, yeni güvenlik özellikleri ve otopilot sistemi oyunu değiştirebilir. Yeni Semi Gen 2, gerçek ticari pazara girecek. Oysa ilk Semi sadece bir konsept kanıtı gibi görünüyordu. Basitçe söylemek gerekirse, Elon Musk'ın 2017'de dünyaya gösterdiği hayal, ilk Semi'de eksik bir şekilde karşımıza çıktı. Menzil, fiyat ve üretimle ilgili sorunlar açıkça görülüyordu. Ama şimdi 2026 Semi Gen 2, bu sorunları aşmak için tam bir girişim. Sadece daha uzun mesafeler kat etmekle kalmayacak, aynı zamanda şirketler için maliyetleri düşürmeyi vaat ediyor. Bu yüzden endüstri bunu ciddi bir oyun değiştirici olarak görüyor. Tesla Semi Gen 2 ile ilgili en önemli yeni bilgi, yeni menzilinin açıklanması. Daha önce Tesla, 2017'de Semi kamyonu duyurduğunda, bu kamyonun tek şarjla 300 mil ve 500 mil menzil vereceğini iddia etmişti. O dönemde bu iddia çok büyük görülüyordu çünkü ağır kamyonlar için batarya teknolojisi o kadar gelişmiş değildi. Ama gerçekte Semi'nin ilk versiyonu bu kadar sabit bir menzil vermede tamamen başarılı olamadı. Özellikle kamyon ağır yükle çalıştığında menzil azalıyordu. Bu nedenle birçok işletme, elektrikli kamyonların dizel kamyonları gerçekten değiştirip değiştiremeyeceğini sorguladı. 2026 Tesla Semi Gen 2 için ortaya çıkan yeni bilgilerde menzille ilgili en büyük değişiklik görülüyor. Musk'ın sızdırdığı detaylara ve endüstri raporlarına göre Semi Gen 2 artık eskisinden daha iyi batarya teknolojisiyle geliyor. Yeni versiyonun 600 mile kadar, yaklaşık 965 kilometre menzil verebileceği düşünülüyor. Bu, önceki modelden 100 milden fazla bir iyileştirme. Ve en önemlisi, bu menzilin uzun mesafeli koşullarda da daha güvenilir olduğu düşünülüyor. Bu, sürücülerin sık sık şarj etme endişesi taşımayacağı ve şirketlerin malları uzun mesafelerde kolayca taşıyabileceği anlamına geliyor.
Bu artan menzil, kamyon endüstrisi için bir devrimden farksız. Amerika, Avrupa ve Asya gibi büyük pazarlarda kamyon şirketlerinin en büyük endişesi, elektrikli kamyonların sık şarj nedeniyle zaman kaybına yol açmasıydı. Ama eğer Semi Gen 2 gerçekten 600 mil menzil sunarsa, dizel kamyonlarla eşit hale gelecek. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki ortalama kamyon rotası 250 ila 400 mil arasındadır. Yani Semi Gen 2 bir günde tüm mesafeyi kolayca kat edebilir. Bu, sadece zaman tasarrufu sağlamakla kalmayacak, aynı zamanda şarj altyapısı üzerindeki baskıyı da azaltacak. Şimdi fiyat konusuna gelelim. Tesla Semi'nin fiyatı her zaman tartışma konusu oldu. Şirket, ilk versiyon için 150 bin ila 180 bin dolar fiyat vermişti. 500 mil menzilli modelin fiyatı ise 200 bin dolara kadar çıktı. Bu nedenle birçok şirket bunu karşılamakta tereddüt etti. 2026 Semi Gen 2 ile ilgili gelen haberler, fiyatının yaklaşık 170 bin dolar civarında olacağı yönünde. Bu fiyat ilk bakışta yüksek görünebilir. Ancak dizel kamyonlarla karşılaştırıldığında Semi Gen 2 uzun vadede daha uygun maliyetli. Dizel kamyonlar daha ucuz olsa da yakıt ve bakım maliyetleri yılda milyonlarca dolara ulaşıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde bir kamyon yılda ortalama 20 bin ila 25 bin galon dizel tüketiyor. Dizelin galon başına 4 dolar olduğunu varsayarsak, yıllık harcama sadece yakıt için 80 bin ila 100 bin dolar civarında oluyor. Buna motor bakımı, yağ değişimi ve onarım maliyetleri eklendiğinde, dizel kamyon daha da pahalı hale geliyor. Öte yandan, Tesla Semi Gen 2, elektrikli olduğu için yakıt maliyetini büyük ölçüde azaltıyor. Elektrik maliyeti dizelden çok daha ucuz ve bakım da daha az çünkü elektrik motorunda yağ, şanzıman veya egzoz gibi şeyler bulunmuyor. Tesla Semi Gen 2, uzun vadede işletme maliyetlerini büyük ölçüde azalttığı için şirketler için akıllı bir anlaşma olarak görülüyor. Diyelim ki bir şirketin 100 kamyonu var. Dizelden elektriğe geçerlerse yılda milyonlarca dolar tasarruf edebilirler. Bu nedenle Pepsi, Walmart ve FedEx gibi büyük şirketler zaten Semi sipariş etti. Semi Gen 2'nin yeni fiyatı ve menzili duyulduktan sonra daha fazla şirket buna ilgi göstermeye başladı. Bunun dışında Tesla Semi Gen 2'nin seri üretim onayı da kamyon endüstrisini sarstı. İlk modelin en büyük sorunu Tesla'nın kamyonları zamanında teslim edememesiydi. Ancak 2026 modeliyle Tesla, gigafabrikalarının üretim kapasitesini artırıyor. Bu, Semi Gen 2'nin artık büyük ölçekte mevcut olacağı ve şirketlerin zamanında teslim alabileceği anlamına geliyor. Tesla Semi Gen 2'nin yeni menzili ve fiyatı, onu kamyon endüstrisindeki en büyük rakip haline getirdi. 600 mil menzil ve 170 bin dolar fiyat, şirketlere dizelden elektriğe geçmek için doğrudan bir neden sunuyor. Bu, karbon emisyonlarını azaltmanın yanı sıra lojistik şirketlerinin büyük miktarda para tasarrufu yapmasını sağlayacak. Bu nedenle endüstri uzmanları buna oyun değiştirici diyor. Şimdi soru şu: Tesla Semi Gen 2 gerçekten dizel kamyonları tamamen değiştirmeyi başarabilecek mi, yoksa selefi gibi aynı zorluklarla mı karşılaşacak? Bunun cevabı önümüzdeki yıllarda belli olacak. Ama şurası açık ki Elon Musk'ın bu yeni hamlesi hem otomobil hem de kamyon endüstrisinde bir dalgalanma yarattı. Otomasyon ve teknoloji. Tesla Semi Gen 2'nin güç ve menzili kadar konuşulan bir diğer şey, otomasyonu ve teknolojisi. Tesla araçlarındaki otopilot ve yapay zeka teknolojisi her zaman ünlüydü ve şimdi Semi Gen 2 aynı teknoloji seviyesini büyük bir kamyona taşıyacak. Tesla'nın gelişmiş otopilot sistemi, yüksek teknolojili yapay zeka sensörleri, kameralar ve radarlarla donatılmış. Bu sistemler, kamyonun çevresinde sürekli 360 derece izleme yapıyor. Bunun avantajı, sürücünün her an her şeye dikkat etmesi gerekmemesi ve kamyonun kendisi trafik, şerit değiştirme ve mesafe koruma gibi şeyleri kolaylaştırması. Sürücü yorgunluğu ve kazalar konusuna gelince, bu özellik kamyon endüstrisi için bir nimetten farksız. Amerika ve Avrupa'da kamyon kazalarının en büyük nedenlerinden biri sürücü yorgunluğu. Saatlerce uzun mesafeler sürmek kişinin konsantrasyonunu bozuyor ve küçük bir hata büyük bir kazaya yol açıyor. Ama Tesla Semi Gen 2'nin otopilot sistemi sürücüye sürekli yardımcı oluyor. Kamyonu şeritte tutuyor, öndeki araçla mesafeyi koruyor ve gerektiğinde uyarılar veriyor. Bu, sürücünün biraz rahatlamasını ve kaza olasılığının büyük ölçüde azalmasını sağlıyor. Güvenlik özellikleri de özel. Semi Gen 2, otomatik acil frenleme, çarpışma uyarısı ve kör nokta izleme gibi sistemlere sahip. Bu özellikler bir araya geldiğinde kamyonu daha da güvenli hale getiriyor. Özellikle böyle büyük bir araç otoyolda giderken güvenlik büyük önem taşıyor. Tesla, Semi Gen 2'yi yayalar, diğer araçlar ve sürücü için güvenli olacak şekilde tasarladı. Şimdi şirketler için en büyük soruya gelelim. Filo yönetimi ve ekonomi. Semi Gen 2'nin teknolojisi sadece sürücüye değil, yüzlerce kamyondan oluşan filoları yöneten işletmelere de fayda sağlıyor. Tesla, Semi Gen 2'yi bağlantılı bir sistemle donattı. Bu, şirketlerin kamyonlarının konumunu, batarya seviyesini, menzilini ve performansını gerçek zamanlı olarak izleyebileceği anlamına geliyor. Bu, lojistik şirketlerinin işini kolaylaştırıyor Çünkü her kamyonla ilgili bilgiyi aynı sistem üzerinden alıyorlar. Paradan bahsedersek, Tesla Semi Gen 2 burada en büyük oyunu değiştirecek. Dizel kamyonların en büyük kusuru yakıt maliyeti. Ortalama bir dizel kamyon yılda yaklaşık 20 bin ila 25 bin galon dizel tüketiyor. Dizelin galon başına 4 dolar olduğunu varsayarsak, bir kamyonun yıllık maliyeti 80 bin ila 100 bin dolara ulaşıyor. Öte yandan, Tesla Semi Gen 2 elektrikli olduğu için şarj maliyeti çok düşük. Tesla, kamyonunun mil başına işletme maliyetinin dizelin yarısından daha az olduğunu iddia ediyor. Bakım maliyetine gelince, Semi Gen 2 burada da dizeli geride bırakıyor. Dizel motorlarda şanzıman, yağ değişimi, egzoz ve birçok mekanik parça düzenli servis gerektiriyor. Öte yandan, elektrikli Semi Gen 2'de bunlara gerek yok. Motoru ve bataryası yıllarca daha az servisle çalışabiliyor. Bu, şirketlerin giderlerini doğrudan etkiliyor. Büyük bir kamyon şirketi 100 kamyon kullanıyorsa ve her biri yılda yüz binlerce lira tasarruf sağlıyorsa, tüm şirketin ne kadar fayda sağlayacağını hayal edin. Bu nedenle Pepsi ve Walmart gibi şirketler zaten Tesla Semi sipariş etti. Bu tasarruf uzun vadede milyonlarca dolara ulaşabilir. Yani Tesla Semi Gen 2 sadece bir elektrikli kamyon değil, şirketler için bir kar makinesi olabilir. Tesla Semi Gen 2'nin otomasyonu ve teknolojisi sadece sürücü için güvenli ve kolay bir deneyim sunmakla kalmıyor. Aynı zamanda şirketler için büyük ölçekte para tasarrufu sağlıyor. Sürücü yorgunluğu ve kazalar azalacak. Filo yönetimi kolaylaşacak. Yakıt ve bakım maliyetleri düşecek ve şirketler uzun vadede milyonlarca dolar tasarruf edebilecek. Bu nedenle endüstri uzmanları, Semi Gen 2'nin kamyon endüstrisinin geleceğini belirleyeceğini söylüyor. Tesla'nın etkisi. Semi Gen 2'nin etkisi sadece Amerika ile sınırlı değil, küresel pazarda da doğrudan bir etki yaratacak. Önce Amerika'dan bahsedelim. Buradaki lojistik ve kamyon şirketleri zaten Semi Gen 2 için heyecanlı. Pepsi, Walmart ve FedEx gibi büyük şirketler Tesla'nın ilk müşterileri arasında. Onlar, eğer Semi Gen 2 vaat edilen menzil ve düşük işletme maliyetleriyle gelirse, uzun vadede milyonlarca dolar tasarruf sağlayabileceğini söylüyor. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki kamyon endüstrisi zaten sürücü eksikliği ve yakıt maliyetleriyle mücadele ediyor. Böyle bir ortamda Semi Gen 2 bir çözüm olarak görülüyor. Şimdi Avrupa ve Asya'ya gelelim. Avrupa Birliği, karbon emisyonlarını azaltmaya zaten büyük önem veriyor ve dizel kamyonlara birçok kısıtlama getiriliyor.
Böyle bir ortamda Semi Gen 2 gibi elektrikli kamyonlar Avrupa için mükemmel bir seçenek olabilir. Avrupa'daki birçok lojistik şirketi bu kamyona şimdiden ilgi göstermeye başladı. Asya'ya gelince, Çin ve Hindistan gibi ülkelerde hızla büyüyen e-ticaret sektörü, uygun maliyetli ve sürdürülebilir taşımacılık seçeneklerine ihtiyaç duyuyor. Çin'de BYD gibi şirketler zaten elektrikli kamyonlar üzerinde çalışıyor. Ancak Tesla'nın Semi Gen 2'si küresel markası ve ileri teknolojisiyle şirketlerin güvenini hızla kazanabilir. Tesla'nın bu hamlesi BYD, Toyota ve diğer büyük şirketlere doğrudan meydan okuyor. BYD, Çin'de elektrikli araçlarda en büyük isim ve zaten elektrikli otobüsler ve kamyonlar üretiyor. Toyota, hibrit ve hidrojen teknolojisi üzerinde çalışıyor ancak elektrikli kamyonculukta Tesla kadar güçlü bir yer edinemedi. Semi Gen 2'nin piyasaya sürülmesiyle bu şirketler üzerindeki baskı artacak ve teknolojilerini hızla piyasaya sürmeleri gerekecek. Yani Tesla sadece bir kamyon piyasaya sürmedi, küresel otomobil endüstrisinde yeni bir yarış başlattı. Geleceğe bakarsak, Tesla, Semi Gen 2'den sonra da durmayacak. Musk'ın vizyonu, ileride menzili ve şarj teknolojisi daha da iyi olan, daha güncellenmiş Semi versiyonlarının geleceği yönünde. Tesla'nın hayali, elektrikli semilerinin otoyolda birbiriyle senkronize bir sistemde iletişim kurduğu dev bir kamyonculuk ağı oluşturmak. Eğer bu hayal gerçekleşirse, lojistik oyunun tamamı değişebilir. Dizel motorların uğultusunun elektrik motorlarının hafif vızıltısıyla değiştirildiği ve şirket giderlerinin yarıya indiği bir kamyonculuk dünyasını hayal edin. Ama büyük soru şu, dizel kamyonlar bir daha var olacak mı? Yoksa Tesla Semi Gen 2, daha önce birçok kez gördüğümüz gibi sadece bir yüksek teknoloji gösterisi mi? Doğru. Tesla'nın önceki bazı projeleri zamanında teslim edilmedi ve Semi'nin ilk versiyonu da birkaç kez ertelendi. Bu yüzden şüphe hala var. Şimdi karar sizin ellerinizde. Sizce Tesla Semi Gen 2 kamyonculuk dünyasını sonsuza dek değiştirecek mi? Yoksa bu da sadece birkaç yıl konuşulup unutulacak mı? Lütfen düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Ve evet, Tesla ve otomobil endüstrisiyle ilgili en büyük ve gerçek haberleri almak için kanala abone olmayı unutmayın.